Hmm.
Şimdi ben böyle börek yemeyi de sevmem de dur ilk tadımını böyle yapacağım arkadaşlar.
Git peçeteyi sar ye valla.
Seracığım.
Oh. Vallahi kadın bir yiyiş tarzı var.
Zaten ben yemek yerken siz acıkacaksınız. Besbelli bir şey. Nefis. On numara. Arkadaşlar bunun tadı böyle çıkar. Lütfen yani. Seracığım.
Hadi bakalım. Hmm, afiyet olsun canım.
Mükemmel. Fevkaladesin fevsi. Vallahi billahi on numara. Ellerine emeğine sağlık Seracığım. Nefis olmuş.
Afiyet olsun gülüm.